Veliaht Selman, Vehhabiliği müttefiklerimiz için kullandık. Veliaht Selman kim biliyor musunuz kardeşler? Suudi Arabistan'da var ya kral şimdi, Vehhabi kral. Amerika'nın hizmetkarı. Onun bir tane oğlu var, prens. Şu anda. Bu Karapençe bu, prens, Karapençe. Karapençe filmindeki prens gibi bu. Vehhabiliği terk etti. Bunlar ılımlı İslam'a, FETÖ'nün İslam'ına geçtiler şimdi. Kur'an ayetlerinin bir kısmı kabulümüzdür ama günümüze hitap etmeyen bir kısmını reddedebiliriz artık. Vehhabilik bu zamana kadar da artık bitti, gerek yok. O haberi getirdim buraya. Ben burada 15 senedir aşağı yukarı Vehhabiliğe reddiye yapıyorum. Ev sohbetleri de başladı bu işler. Ne söyledik devamlı? Vehhabilik İngiliz'in kurduğu, Osmanlı'nın ve hilafetin yıkılması için kurduğu alternatif bir mezheptir. Müslümanları bölmek, kendi işlerinde çatıştırmak ve İslam'ı, hilafeti yok etmek için kurulan bir mezheptir. 15 seneden beri söylüyorum bunu. Şimdi itiraf kimden geldi? Çoğu da bizi dinlemiyordu. Vehhabi Seleficilerin çoğu bize iftiracı diyordu. İtiraf kendi imamlarından, prensten geldi. Karapençe. Bak ne diyor Karapençe. Washington Post gazetesine konuşan Veliaht Prens Selman, Soğuk Savaş döneminde ABD'nin talepleri üzerine Sovyetlere karşı Vehhabiliği yaymaya başladıklarını söyledi. Vehhabiliği İngilizler kurdu. Hemper, Ajan Hemper'le beraber 200 sene önce. Devre son 50 senede kim aldı? İngilizlerden Amerika aldı. Vehhabileri kullanmaya devam etti. Kime karşı? Plan neydi? Rusların komünizmine karşı bir kalkan olarak kullanalım bunu. Vehhabiliği kullanalım. Radikal Müslümanlar oluşturalım. Komünistleri ve kendi içindeki Müslümanları öldürsünler bu radikal Müslümanlar, Vehhabi Selefiler. Bunun için Vehhabiliği Amerika destekledi diyor. Sovyetlere karşı Vehhabiliği yaymaya başladıklarını söyledi. ABD'ye 2 haftalık resmi ziyaret gerçekleştiren Suudi Arabistan Prensi Muhammed Bin Selman, yaptığı ticari anlaşmalar ve diplomatik görüşmeler kadar açıklamalarıyla da gündemde. Amerikan medyasına verdiği demeçlerde Vehhabilik hakkında değerlendirme yapan Selman, Soğuk Savaş sırasında Washington'ın talebiyle komünizme karşı bu işi yaptığı konusunda tarihi itiraflarda bulundu. Kaynaklarımızı seferber etmemizi istediler. Şimdi emirler vermişler bunlara. Prens, Soğuk Savaş dönemi içerisinde Sovyetler Birliği'nin Müslüman ülkelerle ilişkileri ilerletmesini engellemek için müttefiklerin, ki bunların başında ABD geliyor, Suudi Arabistan'dan kaynaklarını seferber etmesini istediklerini aktardı. Suudi Arabistan'a diyor ki petrolünün biliyorsunuz her sene Suudi Arabistan'dan çıkan petrolün yarısını kim alır? Amerika alır. Müslümanlara zırnık koklatmaz ama üç tanrıcı Amerika'ya her sene petrolün yarısını Mafyanın aldığı para olarak verir. Haraç. Haraç olarak Amerika'ya verir. Zaman içerisinde terör örgütlerinin bir numaralı düşüncesi haline gelen Vehhabiliğin aşırıcılığa kaçtığını doğrulayan Selman, şimdi itiraflar geliyor. Bu aşırıcılığa kaçtı. Terör örgütlerinin tek dayanak noktası Vehhabi Selefilik. Kendileri itiraf ediyor. Suudi hükümetlerinin bu işle uğraşırken ipin ucunu kaçırdığını dile getirip şimdi her şeyi geri toplamamız lazım dedi. Döktün, kırdın, yüz binlerce, milyonlarca Müslümanı katlettin, öldürdün. Yüz binlerce Müslüman kadının ırzına geçtin. Kafir Amerika'yı aldın, sırtına getirdin. Şimdi toplamamız lazım. Geriye toplayacağız bunları. Hitler 10 milyon insanı öldürdü, katletti. Geriye toplayabilir mi? Toplayamaz. Sen de bu pisliği geriye toplayamazsın. Ahı var bu kadar Müslümanın. Bu kadar Müslümanın ahı var. Girdiniz her ülkede cihadı bitirdiniz. Çeçenistan Ehli sünnet vel cemaat idi. Ruslara diz çöktürdü. Rus lideriyle Boris Yeltsin'le Çeçen komutanının karşılıklı konuşmasını seyredin. O videoyu Allah aşkına seyredin. Bir Çeçen komutan üstü başı yama içinde. Rus lider geliyor konuşma, anlaşma masasına. Rus lider masanın başına geçiyor. Çeçen komutan diyor ki olmaz. Biz eşitiz. Ben buraya anlaşmaya geldim diyor. Teklifi yapan sensin diyor. Beni yenemedin, teklifi sen yaptın, barış teklifini. Biz eşitiz diyor. Sen masanın başında, ben yanında oturmam diyor. Karşıma geçeceksin. Müslüman firaseti, Müslüman heybeti olmaz diyor. Sen oraya geçeceksin diyor Boris Yeltsin. 2-3 defa takışıyorlar böyle, çakışıyorlar. Sonra adam diyor ki geçmem. Çıkar giderim he diyor. Bak çıkar giderim he diyor. <laughs> Koca Rusya süper güç ya. Koca Rusya. Adamlar atlarla, tüfeklerle, tek atımlık tüfeklerle koca Rusya'yı dize getirdi. Sen doğru akidede olursan sahabe gibi, Osmanlı gibi Allah seni zirveye çıkartır. Kafirler topu birleşse ülkeni alamazlar. Fakir fukarayla yamalı yamalı kamuflajlarla biz 10 tane ülkeyi Çanakkale'den sokmadık be. Yamalı kamuflajlarla. Adamların yiyecek ekmeği yok. Ama Allah sana yardım etti mi giremezler içeriye. İşte Çeçenler ehli sünnet iken Rusya'yı dize getirdi. Ne zaman ki Vehhabi Selefi oldular, cihat bitti. 15 senedir cihat yok. Başlarına koydu bir tane kukla Kadirov. Ne diyorsa Rusya, peki abi diyorlar. Bitti cihat. Ehli sünnetin gittiği her yerden cihat biter. Vehhabi Seleficilerin girdiği her yerde cihat biter. Teslim, artık kafire teslim olmak vardır. İşte Amerika'nın ve İngiltere'nin planı budur. Kafire teslim olan ama Müslümanlara diş gösteren Vehhabi Selefilik. Şimdi her şeyi toplamamız lazım dedi ve Vehhabiliğin etkilerinin azaltılacağının sinyallerini verdi.
Müttefikler bunu istiyor. Ağababaları, efendileri, üç tanrıcılar bunu istiyormuş. Suudi Arabistan'ın egemen ideolojisi olan ve bazı kesimler tarafından küresel terörizmin temel kaynağı olarak gösterilen Vehhabiliğin Suudi finansmanıyla yayılmasıyla ilgili soru üzerine Muhammed bin Selman küresel çapta cami ve medreselere yatırım yapmalarının kökenlerinin Soğuk Savaş'a uzandığını belirtti. Dünyanın her tarafında camiler açtılar, medreseler açtılar. Dünyadaki bütün ehli sünnet Müslümanlara müşrik dediler, kafir dediler. Avrupa'nın her yerinden bana mesajlar geliyor. Fransa, Almanya, Belçika, Kanada, Amerika, her yerde bunların camileri var. Ve her yerde ehli sünnet kim varsa hepsi kafir, bunlar sadece Müslüman. Şimdi yavaş yavaş bunları teker teker kapatmaya başlıyorlar. Finansmanı nereden geliyor bunların? Suudi Arabistan'dan. Bizim ülkemizde bunların dernekleri vardı. Şimdi devlet teker teker topluyor bunları. Vehhabi, Selefi dernek gördü mü devlet hemen topluyor. Bir araştırma yapıyor. Biraz teknik takibi aldığı zaman zaten silahlar çıkıyor. Ülke biraz karışıklığa girse iç savaşta bunlar hemen cephelerini belli edecekler. DAEŞ gibi bizi teker teker avlamaya başlayacaklar. En önce vuracakları adam da belli. Vehhabi Seleficiliğe bu ülkede atom bombasını kim attı? Abu Derviş attı. Atom bombasını kim atarsa en büyük düşmanlar onlardır. Öldürülsek ne olur? Şehit oluruz Allah'ın izniyle. Bizim ölümden korkumuz yok. Kelleyi koltuğa aldık çıktık elhamdülillah. Genç Osman gibi kelle koltukta kılıç sallıyoruz çok şükür. <laughs> Kılıç sallıyoruz. Allah Teala şehitliği nasip etsin bize. Amin. Geçmişte müttefik devletlerin bu uğurda Vehhabiliği kullandığını belirten Selman, Vehhabiliğe duyulan ihtiyacın uluslararası ortaklar tarafından artık ortadan kaldırıldığını, bu yüzden Vehhabiliğin siyasi arenada yer edinmeyeceğini artık belirtti. İşte sizin Vehhabiniz buraya kadar. Sizin Vehhabi Seleficiliğiniz buraya kadar. Bitti. Kendi ağızlarıyla itiraf ettiler. Sakalım da yok ki bir metre bana inansınlar. 15 yıldır anlatıyorum, kimse dinlemiyor. En sonunda çıkınca bu FETÖ METÖ falan, çıkınca bu DAEŞ anlamaya başladılar. Şimdi toplamaya başlıyorlar. Bunu daha önce toplaman lazımdı. Biz anlatıyoruz. Bu kitaplar varsa Bin Baz, İbn Teymiye, İbn Kayyım, bunlar varsa bir adamın elinde kork. Bu adam terörist, potansiyel terörist. Yarın öbür gün babasına annesine kafir diyecek. Hocalara kafir diyecek, camideki imamı öldürecek, cemaati öldürecek. Belli bu terörist. Kullanılacak bu adam. Üç tanrıcı bu adamı köle etmiş, kullanacak. Ama bizi dinlemediler. Şimdi güçlendiler, toplamaya çalışıyorlar. Allah devletimize yardım etsin. Polisimize, askerimize yardım etsin. Bu teröristlerin tamamını toplasınlar. Amin ya mu'in. Vehhabilik hakkındaki bir sohbetimin altına o akideyi terk eden Müslüman kardeşim bir itirafta bulunmuş. Hocam diyor, benim girmediğim kapıları yok diyor. Ben bütün Vehhabi hocaları bilirim. Hepsine girdim ve size bir şey söyleyeyim.
Mısır'da Sisi'yi destekliyorlar. Sisi kim? Darbe yapan, Ehli sünnete darbe yapan. Amerika'nın yardımıyla Ehli sünnete darbe yaptı. Sisi'yi destekliyorlar. Binlerce Müslüman öldürdü, katletti. Ona oy veriyorlar. Vehhabi Selefilerin akidesinde oy kullanmak nedir kardeşler? Şirktir. Bizi burada Müslüman bir ülkede oy vermekten alıkoymaya çalışıyor ama kendileri gidiyor Mısır'da kime oy veriyor? Darbeci, Amerikan hizmetkarı, Amerika'nın sadık finosu Sisi'ye oy veriyor. Hani ulan şirkti? Sahtekarlar. Çakallar. Niye orada parti kurdunuz madem şirkti? Demokrasi Mısır şu anda demokrasi yönetiliyor. Mısır'da, demokrasi ülkesi Mısır'da bir Selefi partisi var. Selefi Nur Partisi. Ve o Vehhabi Selefiler bu partiye oy veriyor her seçimde. Ve Türkiye'de bu sahtekarlar burada oy kullanmak şirktir diyorlar. Ve başımızda Müslüman idareci görmek istemiyorlar. Tıpkı orada görmek istemedikleri gibi. Allahü Teala bu sahtekarların ipliğini pazara çıkarttı elhamdülillah. Elhamdülillah Müslümanlara itibar etmediler. Çocuklarını bu teröristlerin elinden kurtardılar çok şükür. Daha hala 3-5 ellerinde olanlar var. Onları da kurtarmayı Allah Teala bize nasip etsin.